Evet hocam, hafta sonu oynanacak olan ofspor hazırlıkları sürüyor. Takımda moral motivasyonu nasıl hocam?
Evet, <coughs> ligin ilk ikinci yarının başlaması, 3 haftanın geçmesiyle ilk maçta kendi sahamızda mağlup olduk ve ikinci maçta Bayrampaşa'yı ve bundan sonraki maçta Tebelişspor'u yenerek güzel bir hava yakaladık. Takımdaki hava çok güzel. Futbolcu kardeşlerim gayet iyi şekilde çalışıyorlar. Dediğim gibi bizim biraz zamana ihtiyacımız var. Ben alınan 6 puanın yanında bizim takımımız daha iyi futbol oynayacaktır. Bu da ilerleyen haftalarda daha göze hoş gelen futbol oynayacaktır ve daha iyi neticeler alacaktır. Yavaş yavaş birbirimizi tanımaya başlıyoruz. Ama bundan sonraki maçlarda daha iyi olacağız. Önümüzde bir off maçı var. Bu off maçı da bizim için hayati önem taşıyan bir maçlardan bir tanesi. Bizim maçımızın hepsi final maçları. Off maçı da o maçlardan bir tanesi. Kazanmak için mücadele edeceğiz. Ama futboldur bu, her şey olabilir. 3 neticeden olur. Biz yani elimizden geldiğinin şekilde en iyi şekilde mücadele edip puan veya puanlarla dönmek istiyoruz takım. Hayırlısı diyorum inşallah. Futbolcu arkadaşlarımızla beraber iyi motive oluruz, iyi konsantre oluruz ve off maçından da puanlarla döneriz.
İnşallah hocam. Feyyaz'ın durumu nasıl hocam?
Feyyaz'ın hafif bir sakatlığı var. Onun biraz zamana ihtiyacı var. Onun dışında eksik oyuncumuz yok. Herkes iyi şekilde çalışıyorlar. Sakatlık Feyyaz'ın dışında olmadığı için gayet memnun verici bir şey. Dediğim gibi futbolcu arkadaşlarım bu takımda kim oynar sonrasında hiç fark etmeyecek. Herkes oynadığı mevki itibariyle görevini en iyi şekilde bilecek ve en iyi şekilde işini yapacaklardır yani.
Cezalı oyuncu yok hocam.
Cezalı oyuncumuz yok, evet.
Tamam hocam. Başarılar hocam inşallah.
Teşekkürler, sağ olun.